Emsal, Emsal anam, şimdi sen kötü bir iş mi yapıyorsun?
Fotoğrafım yanında dursun. Ne? Ya. Kötü bir iş yapmazsın sen ki yüzünden belli.
Hayır, sen kötü bir iş yapıyor musun? Yok.
Ya hayır hayır.
Eh, öyleyse güzel bir şey yapıyoruz.
Gel ana gel gel.
Güzel bir şey yap.
Heh.
Ahmet abi sana su getirdi bak.
Bakır tasta su iç ki ayıkasın.
<laughs>
Sen aradığını buldun ama tam dalına kondu.
Bakır tasta su içersin ki ayıkasın.
Ahmet abi kafayı bulmuşum demek ki ben.
He.
Heh.
Allah'ım yarabbim ne bu?
Sen o bakır tasta bir suyu iç ayıkasın.
Heh.
Hele içeri iç yavrum.
Ha bu ayıkayım. <laughs> Çok güzel.
Ayıkansın kurban ana. İçmedik yerin suyu iç hele.
Afiyet olsun. Bakır tasta su iç ki ayıkasın.
Allah tövbe yarabbim. Hı. Şu gelinin de fotoğrafını çek, benimkini de çek.
Bakır tasta su içmek yani her kişiye nasip olmaz yani.
Tabii.
Gülser'inkini de çek.
O güzeldir yani.
Beni de bana, aha ben dedim bak.
Hem suyun tadını alırsın hem de bambaşka.
Ya? Ne diyeyim aha? Gelir gelir, biraz zamanı gelsin hele tem tallaya.
Gelsin ya.
Gelsin gelsin.
Sen de arabadan in direkt buraya gel.
Güzel.
Ahmet abi çok teşekkür ederim. Su
Afiyet şeker
Güle güle,
gibi aziz o.
olsun.
afiyet olsun canım.
Afiyet olsun.
Hadi. O da kırık ne de ha. O canımı.
Bakır tasta her adamın nasip olmaz.
Ben, ben anamı bulmuşum ki daha bırakmam onu.
Sen kıbrayı bulamazsın. Reklam içine bir koy yaptım.
Ne? Teknemin içine mi koyayım?
Ahmet'inkini de çek kız.
Çekiyorum.
İşte soğan doğruyorsun.
Hı.
Bulgurun içine eti koyuyorsun, yoğuruyorsun. Onu işte güzel köftesini yapıyorsun. Yuvarlağı da şey, kızı.
Hı.
Güzel işte pişiriyorsun. Hoş yani bizim en meşhur yemeğimiz anam kızı köftemiz.
Abla şu televizyonu kapatabilir misin?
Patlıcanlarımız, meşhur yemeklerimiz.
Ha, onu nasıl yapıyorsunuz?
Onu da işte kızartıyorsun. Etini kızartıyorsun, patlıcanlarını kızartıyorsun. Ondan sonra onun yanına yapıyorsun, pişiriyorsun. Onlar yani güzel yemeklerimiz yani.
Bu ben Horata'da bir şey yedim burada, daha doğrusu Banazı'da.
Öyle. Hı hı.
Bu e, kurutuyorlar ya e, patlıcanı, biberi, domatesi üçünü de.
Hı, kuru dolma.
Dolması değil, onu suda ıslattıktan sonra akşamdan ertesi gün hani yağda, tereyağında kavuruyorlar.
Hı. He şey, hıççı, hıççı değil ki ona biz.
Hı. Biber, he, biber kızartması. He.
Biber kavurması.
Ne diyorlar ona?
Hiç ciddi.
Hırçık.
Hı hı.
He.
Ama o kadar güzeldi ki yani tadı damağımda kaldı. Yani gerçek domates, gerçek biber, gerçek patlıcan da onlar bence.
Hı hı, işte karışık.
Olmaz mı?
Salatalık kabuğu, Balcan, biber. Onları hı hı, evet.
Salata kabuğunu da mı kurutuyorsunuz?
Onun dolmasını şey değil, oyuyor salatalığı.
Hı hı.
Onu işte kurutuyor. Kabuğunu da kurutuyor.
Kiraz yaprağından köfte sarıyık. Meşhur yemeğimiz.
Evet, o Malatya'nın özellikle Çırmıhtı'nın
Özel yemeği, evet. Ha.
ünlü yemekleri.
Onları bilirsin. Onlarımız çok güzel yani.
Banazı, Çırmıhtı, e, Barguzu, Tecde, bunlar hep onu güzel yaparmış.
Hı hı. Arbuzu. Hı hı, onlar çok güzel. Bir sarmalarımız oluyor.
Ayva yaprağı çıktı. Ya, yakında başlarsınız.
Evet. Başlarız tabii.
Şurakiler mi?
Yo, orası mutfak da topladım şey dedim.
Hı.
Yıkamaya vereceğim halıları.
Hı hı.
Temizlik yapacağım. Gelin getirecek.
Hem bu eve düğün var iki ay sonra bu evde.
Orayı da çekebilir miyim?
Çek çek.
Şey,
İstediğin yeri çek.
Tamam. E, düğüne de gelirim.
gel inşallah.
Buyur gel. Buyur gel.
<laughs> İnşallah bekleriz.
Evet, mutfağa gidiyorum. Ay çok güzel. Ocak da var burada ama kapatmışsınız, kullanmıyorsunuz.
Önce, önce kullanıyorduk da şimdi kullanmıyoruz öyle. O eskiden ben kullanıyordum onu.
Yani kullandınız değil mi bir zamanlar? Ay, şu çiçeklerinizi de bir... Evet, Malatyalı kadınların cam önünden çiçekleri eksik olmaz. Yaprağı güzeller, cam güzelleri. Şu perdeyi de açalım.
Gel bir, bir varalım.
Ablam, muhtarımızın adı ne?
Doğan Nas.
Doğan Naz.
Hı hı.
Hangi mahallenin muhtarı?
Buranın yeni mahalle.
Ha, yeni mahalle.
Evet.
Evet, burası yukarı Banazı.
Hı hı.
Bir de şöyle kapıya doğru çıkalım. Kendime bir yer buldum. Evet. Muhtarın nüfusuna geçeceğim. Kızlar olacağım onların.
Güzel olur.
Gel gel, bu sefer kızlardan üç tane. Bir de sen olursun dört tane.
Ah, bak bak ablam ne diyor? Üç kızımız var, bir de sen olursun dört tane diyor. Ay çok teşekkür ederim. Bak ne güzel.
Gel ben seveyim kızlar.
Çay mı içeyim?
<laughs> Kahvaltı, kahvaltıdayız.
Afiyet olsun. Yeni ettim ben de. Taşları topluyorum.
Ben kız çocukları seveyim, olsun gözünü seveyim.
Yani.
He. Sen de benim bir kızımsın, gel.
Ay çok teşekkür ederim.
He. Kız çocuğuna kurban ola. Vallahi. Gerçi iki tane erkek çocuğum da var da.
Gel Zehra çay çek.